Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu yapacağız. Hadi o zaman sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz, neden kanal açtın? Neden kanal açtığımı size söyleyeyim. Ben bir YouTuber olmak istiyorum. Hayalim bir milyon takipçi olmak. Şimdi ne, neden takipçi istiyorsun soruna, neden kanal açtın sorusuna cevap verecek olursak, kanal açmamın nedeni e, güzel videolar çek, çek, çekecek ol, olmam. O yüzden kanal açtım. Evet, diğer sorunuza geçelim. Kanalının konsepti ne? Benim kanalımın konsepti oyun videoları genellikle. Ama eleştiri videoları da çekebilirim. Ve yani bu soruyu da böyle cevaplamış olduk. Diğer soruya geçelim. En sevdiğin arkadaşın kim? Benim en sevmediğim arkadaşım yok. En sevdiğim arkadaşlarım var. En sevdiğim arkadaşlarım Nehir, Ela, Dilan ve Ada. Evet, şimdi diğer soruya geçelim. Ne tür videolar bizi bekliyor? Oyun videoları, dediğim gibi oyun videoları, eleştiri videoları sizi bekliyor. Evet. Bir diğer soru. Görüntü kalitesini düzeltecek misin? Düzen, görüntü kalitesini düzelteceğim. Kaç takipçi istiyorsun? Ben bir milyon takipçi istiyorum. Nerelisin? Adanalıyım. Hangi diziyi seviyorsun? Ben Yasak Elma dizisini seviyorum. En çok Yasak Elma dizisini seviyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Eğer izlediyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.